Merhaba sevgili çocuklar. Eğitim Tokat T V kanalımıza hoş geldiniz. İkinci sınıf hayat bilgisi dersimizin bu haftaki konusu okulumuzun yeri ve konumu. Çocuklar, okulunuzun yerini hiç bilmeyen birine yerini nasıl tarif edebileceğini hiç düşündünüz mü? Şehrimize yeni gelen bir arkadaşınız olduğunu düşünün ve sizin okulunuza başlayacak ve ona okulun yerini tarif edeceksiniz. İşte böyle durumlarda bazen okulumuzun etrafındaki yapı ve kurumların adlarını söyleyerek de okulumuzun yerini kolayca tarif edebiliriz aslında. Mesela okulumuzun yakınlarında bir hastane varsa, bir banka varsa veya bir belediye binası varsa e, okulumuzun yerini tarif etmek daha kolay olacaktır. Ya da okulumuzun etrafındaki yapıları da söyleyebiliriz. Örneğin bir alışveriş merkezi, bir kırtasiye, e, bir fırın, okulumuzu tarif etmekte bize yardımcı olacaktır. Bunun yanında cadde ve sokak adlarını da bilmek okulumuzun yerini tarif etmekte önemlidir. Sevgili çocuklar, okulumuzun etrafındaki yapıları bilmek aslında bize zaman da kazandırır. Örneğin bir kırtasiye ihtiyacınızı karşılayacaksınız. Etrafınızdaki kırtasiyeyi yerini bildiğiniz takdirde kolayca oraya ulaşabilirsiniz. Veya poğaça almak için fırının yerini bilmek, su almak için marketin yerini bilmek bizlere zaman kazandıracaktır. Bunun yanında güvenliğiniz için de okulunuzun yerini bilmek önemlidir. Nasıl ki evinizin adresini biliyorsunuz, herhangi bir olumsuz durumda okulunuzun adresini de e, büyüklerinizle paylaşabilmek için bilmeniz önemlidir aslında. Okulumuzun yerini tarif ederken çocuklar mutlaka yön ifadelerini kullanmamız gerekir veya okulumuzun etrafındaki yapıları anlatırken yön ifadelerinden yararlanmak lazım. Nedir bu yön ifadeleri? Ee, arkasında diyebilirsiniz, önünde diyebilirsiniz, sağında, solunda, yanında veya karşısında kelimeleri yön ifadeleridir. Ee, diyelim ki yine arkadaşınıza bir kırtasiyenin yerini tarif edeceksiniz. Arkadaşınız e, okula yeni gelmiş ve size dedi ki e, okulun etrafında kırtasiye var mı? Siz de var dediniz ama tam olarak yön belirtmediniz. Arkadaşınız geldi, okulun etrafında dolaştı, sağına gitti, bulamadı, soluna gitti, bulamadı. Bir türlü kırtasiyenin yerini tam olarak belirleyemediği için zaman kaybetti ve okula geç kaldı olabilir, değil mi? Ee, ama siz ona kırtasiyenin yerinin aslında okulun arkasında olduğunu söylemiş olsaydınız, o hiç zaman kaybetmeden okulun arkasındaki kırtasiyeye gidip kendine gerekli olan malzemeleri alabilirdi. Böylece de okula geç kalmayabilirdi. Bu yüzden çocuklar yön ifadelerini kullanmak önemlidir.
Peki okulumuzun çevresinde hangi yapılar olabilir? Gelin bunlara bakalım birlikte. Okulumuzun çevresinde bir bakkal veya market olabilir değil mi çocuklar? Ee, veya poğaçalarınızı aldığınız, simitlerinizi aldığınız bir fırın olabilir. Okulunuzun yerini en iyi belirleyecek kurumlardan biri olan bir hastane olabilir. Ya da bir eczane olabilir etrafında. Başka ne olabilir? Bilinen, bilindik bir lokanta olabilir veya bir çocuk parkı da yine okulunuzun etrafında, çevresinde bulunan yapılardan biri olabilir. Peki bunun yanında başka hangi yapılar olabilir? Bakalım birlikte. Kütüphane olabilir, bir pazar yeri olabilir ki pazar yeri olan e, bir yeri tarif etmek gerçekten kolay olur okulunuzun yakınındaysa eğer. Belediye binası, duraklar, sinema salonları ve bankalar okulumuzun etrafında olan ve bizim okulumuzu tarif etmek için kullanabileceğimiz yapılardandır çocuklar. Bir de sağında ve solunda ifadeleri nasıl kullanacağımıza bakalım çocuklar. Şimdi burada önemli bir nokta var. Okulunuzun sağında solunda ifadesini kullanabilmeniz için kendinizi okulun karşısında duruyormuş gibi düşünmeniz gerekiyor çocuklar. Yani okulla karşılıklı bakıyor gibi olmanız lazım. Daha sonra sizler e, okulunuzun sağını veya solunu yine kendi sağınıza ve solunuza göre söyleyebilirsiniz. Mesela burada birlikte bakalım. Okulumuzun sağında ne vardır? Ekmek fırını. Evet, okulumuzun sağında ekmek fırını var buradaki resimde. Okulumuzun solunda bir çocuk parkı var. Okulumuzun arkasında bir market var. Burada resimde üstünde gibi görünüyor ama e, aslında burada ifade edilmek istenen okulun arkası. Evet, okulumuzun arkasında bir market var. Burada da bir mahallenin, bir sokağın kuş bakışı görüntüsünün çizilmiş halini görüyorsunuz. Bu kuş bakışı görüntünün çizilmiş haline biz kroki diyoruz. Burada mahallemizin krokisini bir inceleyelim. Hangi yapılar var birlikte bakalım. Ege'nin evini görüyorum ben. Bir park var, hastane, eczane. Eczanenin karşısında bir kırtasiye var. Kırtasiyenin sol tarafında bir okul. Ee, onun solunda cami, market ve berber var. Peki bir de cadde ve sokaklara bakalım. Ana cadde Atatürk Caddesi, yan sokaklar Gümüş Sokak, Kadife Sokak ve Ülkü Sokak. Peki öncelikle şunu bir söyleyelim bakalım. Okulun karşısında hangi yapı var? Okulun karşısında bir hastane var değil mi çocuklar? Peki okulun sağında hangi yapı var?
Evet, okulun sağında kırtasiye, solunda ise market bulunuyor. Peki Ege evinden çıkıp okuluna gelmesi için hangi cadde ve sokaklardan geçmeli? Gelin birlikte bakalım. Ege evinden çıkıp yaya geçidinden geçtikten sonra e, Atatürk Caddesi'ni geçmiş oluyor değil mi çocuklar? Atatürk Caddesi'ni geçtikten sonra e, berberin de bulunduğu köşeden cami ve marketin olduğu alana geçmesi gerekiyor. Bu arada da Gümüş Sokağa geçmiş oluyor. Daha sonra da Kadife Sokak'tan geçerek okuluna ulaşıyor. Evet, siz de Ege gibi mutlaka karşıdan karşıya geçerken yaya geçidinin veya trafik lambalarının olduğu yerlerden geçmelisiniz çocuklar. Peki bir krokimiz daha var. Buna göre de sorular var. Gelin birlikte cevaplayalım. Yine önce krokimizde bulunan yapıları inceleyelim birlikte. Neyimiz var? Kırtasiye, aile sağlığı merkezi, postane, park ve okul görüyoruz. Bunun yanında da bir vatan caddesi var. Yan sokağımızın adı da Yeşil Sokak. Peki buna göre soruları cevaplayalım birlikte. Okulun sağında hangi yapı var? Evet, okulu bulduk mu çocuklar? Evet, okulu bulduk. Okulu karşımıza aldık. Okulun sağ tarafında ne var? Park var. Peki devam edelim. Okulun karşısında hangi yapı var? Okulun tam karşısında kırtasiye var. Aile sağlığı merkezinden parka gitmek isteyen biri hangi caddeden geçmeli? Evet, aile sağlığı ve parkın arasında Vatan Caddesi var. Vatan Caddesi'ni geçen biri parka ulaşabilir. Peki okuldan parka gitmek isteyen biri hangi sokaktan geçecek? Okuldan parka gitmek için de Yeşil Sokağa geçmemiz gerekiyor. Sorularla devam ediyoruz çocuklar. Okulumuzun yakın çevresini tanıtırken hangisini söylemek yanlış olur? Bakalım birlikte hangisini söylemek yanlış olacak? Okulumuza yakın bilinen binaları söylemek. Hmm, bu yanlış olmaz değil mi çocuklar? Aksine doğru olur. Okulumuza yakın bilinen binalar. Neler olabilirdi bunlar? Belediye binası, hastane, eczane, bir alışveriş merkezi. E, bunlar okulumuza yakın olan yapılardı. Söylemek doğruydu. Yine okulumuzun çevresindeki kurumlar diyor, değil mi? E, bu ne olabilirdi yine? Adliye olabilirdi, aile sağlığı merkezi olabilirdi, yine belediye binası ve hastane olabilirdi.
Peki sokağımızdaki arabaların yerlerini söylemek? Hmm, bu pek de doğru olmaz değil mi çocuklar? Çünkü sokağımızdaki arabaların yeri her an değişebilir. E, o yüzden de okulumuzu tanıtmak için kullanılabilecek bir <clears throat> yer değildir. O yüzden C şıkkı sokağımızdaki arabaların yerini söylemek okulumuzu tanıtmakta bize faydalı olmayacaktır. Peki okulumuzun yerini bilmek aşağıdakilerden hangisinde bize fayda sağlamaz diye sormuş bu sefer de. A. Okulumuzun yerini tarif etmemizde. Hmm, evet, okulumuzun yerini tarif etmemizde okulumuzun yerini bilmek önemlidir değil mi çocuklar? Okulumuzun yerini bileceğiz ki tarif edebilelim. Derslerimizde başarılı olmamızda okulumuzun yeri ve ders başarısı, bu şık bir dursun. Diğer şıkkımıza bakalım birlikte. Okula kolayca gidip gelmemize. Evet, okulumuzun yerini bilirsek okulumuza kolayca gidip gelebiliriz. Ama derslerde başarılı olmamızla okulumuzun yerini bilmenin arasında bir ilişki yoktur. O yüzden cevabımız da B şıkkıdır. Evet sevgili çocuklar, bu haftaki hayat bilgisi dersimizde okulumuzun yerini tanıtırken söyleyebileceğimiz kurum ve yapıları öğrendik ve okulumuzun yerini bilmenin öneminden bahsettik. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.